Fayda var.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Memduh Bey bir açıklama yaptı. Dedi ki milli görüşün kalesi Kayseri'de Memduh Büyükkılıç'tır dedi. Şimdi milli görüşü Saadet Partisi biz temsil ediyoruz diyor. Yeniden Refah Partisi biz temsil ediyoruz diyor. Memduh Bey benim dedi. Ne diyorsunuz?
Kumdan kale diyoruz biz ona.
<laughs> Peki bundan kale güzel.
<laughs> Yani şöyle, bizim elimizde milli görüş ölçer yok. Bunu bugün Memduh Bey ister kendi üzerine alınsın ister alınmasın. Diğer arkadaşlarımız açısından da Genel Başkanımız, genel başkanımız olarak vefat eden rahmetli Erbakan hocamız son genel kurulda kongremizde çıktı.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Dedi ki milli görüşün tek temsilcisi vardır. O da Saadet Partisi'dir. Saadet Partisi'nin dışında kim ben milli görüşçüyüm derse, affına sığınarak söylüyorum. Erbakan Hoca'nın sözleri olduğu için tırnak içinde söylüyorum. Yoksa bir büyüğüm benim, öyle cümleler kullanamam. Erbakan Hoca da onların büyüğü olduğu için rahat kullanıyordu. Tekrar ifade ediyorum. Saadet Partisi dışında kim ben milli görüşçüyüm derse palyaçoya benzer demişti. Dolayısıyla biz Erbakan Hoca'nın sözüyle e, arkadaşlara cevap vermiş olalım. Yoksa bizim haddimize değil. Ben kalkıp da Memduh Bey milli görüşçü değil demem. Benim elimde öyle ölçer. Kendini milli görüşçü tanıtıyorsa tanıtsın. E, önemli değil. Yani biz şunu söylüyoruz. Milli görüşçüyüm demek bir iddiadır. Bunun ispatı milli görüşün projelerini yerine getiriyor musunuz, getirmiyor musunuz? Onu söylüyoruz. Bunu söyleyince de adam diyor ki, heh işte biz de yaptık diyor. Ne yaptınız? Ayasofya'yı açtık, İmam Hatipleri açtık. Ya kardeşim, milli görüşün projeleri sadece bunlar değil ki. Bunlar o günün mağduriyetleriydi. Biz o mağduriyetleri ortadan kaldıracağız. Yeni bir dünya kuracağız diyorduk. D sekiz dedik, İslam Birliği dedik. Hangisini yaptılar?